Ve Bursa feci bir kazanın haberiyle uyandı Bursa. Fabrika işçilerini taşıyan servis minibüsü yol kenarındaki elektrik direğine çarptı. Hurdaya döndü araç. İki büyük acı çıktı o araçtan. 16'da yaralı var.
Yaralılar.
Kontrolden çıkan işçi servisi elektrik direğine çarptı. Servis şoförüyle bir işçi hayatını kaybetti. 16 kişi ise yaralandı.
Yaralılar tek tek çıkartılıyor, hepsine müdahale ediliyor.
Kaza sabah saatlerinde Bursa-Mudanya yolu üzerinde meydana geldi.
İtfaiye burada, ambulanslar burada.
İddiaya göre fabrika işçilerini taşıyan servis çok hızlıydı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü büyük bir hızla yol kenarındaki elektrik direğine çarptı. Sıkışan işçiler itfaiye yardımıyla kurtarıldı. Feci kazada servis şoförü Ferhat Erol olay yerinde hayatını kaybetti. Kazayı duyar duymaz olay yerine koşan sağlık çalışanı kızı gözyaşlarına boğuldu. Hastaneye kaldırılan yaralı işçilerden 47 yaşındaki Ayşin Güler de tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kaza sonrası kapanan yolsa minibüsün kaldırılmasıyla tekrar trafiğe açıldı.